Defalarca söyledi. Hatta ne dedi? 2000 yıldır alamadığımız Suriye'yi dedi, Erdoğan vasıtasıyla aldık dedi. Ya kardeşim, ben hep şu soruyu sordum.
Evet.
Ne demek 2000 yıldır alamadığımız Suriye'yi ya Ferit Bey? Osmanlı Suriye'yi yaklaşık 120 yıl önce mi ne kadar oluyor? İşte o kadar bir zaman önce, 100 yıl önce diyelim kabataslak hadi. Yani biz yönetiyorduk Suriye'yi. Bıraktı. Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. Biz en fazla işte 110 yıldır yokuz Suriye'de. 120 yıldır hadi de yokuz Suriye'de. Nasıl oluyor da biz 2000 yıldır Suriye'yi alamamış oluyoruz? Bu bizimle ilgili bir ifade değil.
Bizimle ilgili değil o, evet. Trump'la Netanyahu itiraf etmiş burada.
Evet.
Yani bahsettiği acaba İsrail'le mi ilgili, vaat edilen topraklarla mı ilgili? Bak ben şüphelendim.
Yani vaat edilen topraklarla ilgili. Şimdi o yüzden bunu bildiği için 2000 yıldır, 1000 yıldır dediği de oldu. 3000 yıla kadar da çıktı. Yani 1000 yıl dedi, 2000 dedi. Ben çok iyi takip ediyorum. 3000 dedi bir ara. Ama hiç de bizimle ilgili olmadığı açık ortada. Ha, o başka bir ırkla ilgili. Başkalarının planlarıyla ilgili onu anlatıyor adam. Yani hem Hristiyanlık değeri açısından hem Yahudilik değeri açısından olanı anlatıyor.
Onu anlatıyor.